Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu Philips'in çok beğendiğim bir tıraş makinesi. Böyle ayarlanabilir başlığı var. Bundan artık piyasada kalmadı. Ben de bunu 5 senedir kullanıyorum. Yalnız artık pili bitti. Bunun pilini değiştirmem lazım. Ve bunun gibi kaliteli ürün piyasada bulmak da kolay değil. Hep çok yan sanayi adi ürünler var. Kullanışsız. Bunun da pilini değiştirmek istiyorum. Şimdi bunun şuralarında vidası yok. Hani buralardan açabileceğimiz, görünürde hiçbir yerden vidası yok. Ben bunu zorladım. Şuralarını, hani çıkabilecek vidayı gizlemiş olabilecekleri yerleri zorladım. Meğerse adamlar buna hiç vida kullanmamışlar. Bunu böyle tornavidayla şöyle ben bunu açtım. Tekrar açıp kapatarak yıpratmak istemiyorum. Ama bunu da sizle paylaşmış olayım. Böyle tornavidayla hafif hafif tırnaklarını zorlamadan bunu buradan ayırabiliyorsunuz. Dikkatimi çeken şu oldu. Philips'in ürünlerinde genelde vida kullanılmamış. <clears throat> O yüzden tırnaklı olabileceği ihtimalle düşünün. Şu tırnakları kırmayın. İçinden çıkan pil de bu nikel metal hibrit pil. Şöyle. Bu pilin bir tanesi 1.2 volt. Bunu birbirine seri bağlayıp 2.4 voltluk bir güç elde etmişler. Üzerindeki pil değerini de buradan öğrenebiliyoruz. Yani bu şarj makinesini alacağımız pil için bu değerleri referans alabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şu olur. Nikel metal hibrit olması lazım. 750 miliamper bu pilin kapasitesi. Bunun daha büyüğünü alırsak pil mantıken büyüyecek. Hani yerine uydurulur ama belki uğraştırır. O yüzden 750 miliamper olmasına dikkat edin. Onun dışında şu diğerleri Suppo falan yazıyor. Bu bunun markası. Onlar çok önemli değil. Pillerde şöyle bir şey var. Burası galvanizli taraf olduğu için şöyle kamerayı tutayım. Galvanizli taraf olduğu için buraları lehim tutmuyor. Lehim tutmadı. Hatta en güzeli sağlam olsun diye de buraya puntalayarak yapmışlar. Biz bunu sökerken güzelce şu puntalarından kaldıracağız. Yeni alacağımız pili de buraya takarken galvanizli tarafı şöyle tornavidayla veya zımparayla hafif böyle üstünden galvanizini kaldırıp bu sacı üstüne lehimleyecek şekilde galvanizini biraz yiyeceğiz. Çünkü elimizde bizim punta makinemiz yok. Bu şekilde arkadaşlar. Buna dikkat ederseniz sevdiğiniz makineyi kurtarmış olursunuz.